İbn Arabi bir zamanlar hayatının en karanlık anlarında kendini yalnız ve terk edilmiş hissediyordu. Bu, bir insanın gerçekten yalnız hissettiği, her şeyin sıfırlandığı bir andı. Her şeyin altüst olduğu, akıl ve ruhun sınandığı bir dönemdi. Sevgili dostları, öğretmeni ve güven kaynağı artık yoktu. Çevresindeki insanlar ona olan saygılarını yavaşça kaybetmiş, şimdi ise onu bir kenara bırakmışlardı. Kendisini ne kadar çaresiz ve yalnız hissettiğini anlatabilecek kelimeler dahi bulamıyordu. Bu ruhsal çöküş tüm inancını test ettiği bir dönemdi. O anlarda kendini bir boşluğun ortasında buluyordu. Etrafında hiçbir dayanak, hiçbir tutamak yoktu. Sanki tüm dünya sessizliğe bürünmüş, onu kendi başına bırakmıştı. İçinde bir fırtına kopuyor ama dışarıya bir damla ses sızmıyordu. İşte tam da böyle bir anda İbn Arabi bir şey fark etti. En derin yalnızlığında ve ruhsal düşüşünde Allah'ın gizliliğiyle tanıştı. Her şeyin boş olduğunu düşündüğü o anlarda dua etti, ya Allah dedi. Ama her şey sessizdi, sesinin yankısı boşlukta kayboluyordu. Ne bir cevap vardı, ne bir işaret. Sadece karanlık bir sessizlik vardı. Bu sessizlik o kadar derindi ki zamanın bile durduğunu hissediyordu. Belki de Allah onun bu çağrısını duymamıştı. Belki de gerçekten yapayalnızdı. Bu düşünceler kalbini kemirirken aklına bir mum alevi gibi bir şey düştü. Ya bu sessizlik aslında bir cevaptı, ya bu karanlık görünmeyen bir ışığın gölgesiydi. İşte o an Allah'ın gizliliği onun için bir anlam kazanacaktı. O gün İbn Arabi'nin tasavvuf anlayışı tamamen değişti. Allah kendini saklı tutuyordu fakat bu saklanma bir koruma ve hazırlık idi. Tıpkı bir ebeveynin yürümeyi öğrenen çocuğunu düşse de kendi başına kalkmayı öğrensin diye bir anlığına bırakması gibi, bu bırakış bir terk ediş değil, en büyük merhametti. Allah gizliliğini insanların korunması için saklar. İnsan ona yaklaştığında bazen onu görmeyi gerektirmez. Allah insanı kendi saf haline doğru yola hazırlamak için gizlenir. Bu gizlilik insanın ruhunu saflaştırmak ve olgunlaştırmak için bir öğretidir. Allah'ın gizliliği insanların en karanlık zamanlarında onlara en yakın olduğu zamanlardır. Çünkü o karanlık aslında onun yakınlığının gölgesidir. Güneş ne kadar yakınsa gölge de o kadar koyu olur. İbn Arabi'nin öğrettiklerine göre Allah'ın saklanması aslında insanın ruhsal gelişiminin başlangıcıdır. Çünkü insan en zor anlarında aslında Allah'a en yakın olduğu anı yaşar. İnsan en büyük acıların içinde Allah'ın gizliliğiyle yakınlık kurar.
Bu karanlık zamanlar aslında gizli ışığı aramanın, gerçek benliğini keşfetmenin başlangıcıdır. İbn Arabi bu gizliliği bir fırsat olarak görür. İnsan bu gizliliği kabul ettikçe gerçek benliğine daha yakınlaşır. İbn Arabi, Allah'ın gizliliğinin insanı gerçek benliğine götüren bir yolculuk olduğuna inanıyordu. Allah kendisini gizler çünkü insanın ruhu henüz yeterince olgunlaşmamıştır. Saf bir göz güneşe bakamaz. Önce alışmalı, karanlıkta şekilleri seçmeyi öğrenmeli. Allah'ın ışığı insanın ruhunu yakacak kadar büyüktür. O yüzden Allah kendisini gizler ve insanı bu gizlilikle olgunlaştırır. İbn Arabi bu gizliliğin insanı korumak için olduğunu belirtir. Gizliliğin içinde insan kendini keşfeder ve yavaşça olgunlaşır. Tıpkı bir tohumun filizlenmek için toprağın karanlığına ve sıkıştırılmışlığına ihtiyaç duyması gibi gizlilik, insanın gerçek benliğini bulma yolunda bir kapıdır. En büyük acılar, insanın gerçek kimliğini keşfetmesinin fırsatıdır. Fakat çoğu zaman insanlar bu karanlık zamanları bir eksiklik olarak görür. Neden ben diye sorar, acılarını ve kayıplarını anlamaya çalışır. Bu soru kalbi daha da karartır. İbn Arabi'ye göre neden sorusu kapının kilidini değil duvarı dövmeye benzer. Oysa kapı zaten açıktır. İnsan neden sorusunu sormak yerine gizliliği kabul etmeli ve Allah'ın iradesine teslim olmalıdır. İbn Arabi neden sorusunun aslında gerçek teslimiyeti engelleyen bir perde olduğunu söyler. Çünkü Allah'a tam teslimiyet neden sorusunun cevabını aramayı bırakmayı gerektirir. Bu, bir yolcunun haritaya sürekli neredeyim diye bakıp durmak yerine yolun kendisine güvenip ilerlemesi gibidir. İbn Arabi'nin öğrettiklerine göre Allah'ın iradesine teslim olabilmek için insan her şeyin onun iradesiyle olduğunu kabul etmelidir. İbn Arabi, insanın gerçek özgürlüğe ancak Allah'a teslim olarak ulaşabileceğini öğretir. Allah'ın gizliliği, insanın ruhunu geliştiren bir öğretidir. İnsan gizliliği yoksunluk olarak görmemeli, aksine bu gizliliği bir fırsat olarak kabul etmelidir. Gizlilik, insanı gerçek yakınlığa ve gerçek benliğine götürür. İbn Arabi, insanın Allah'a yakın olmak için bazen onu doğrudan görmemesi gerektiğini belirtir. Çünkü Allah'ın ışığı insanın ruhunu yok edecek kadar büyüktür. Allah insanı korumak için kendisini gizler ve insan bu gizliliği kabullendiğinde gerçek benliğine yaklaşır. Sanki bir müzisyen en güzel bestesini notalar arasındaki sessizliklerle yapar. O sessizlikler sesin ta kendisidir. İbn Arabi'ye göre Allah'ın gizliliği insanın ruhsal yolculuğunda bir dönüm noktasıdır.
İnsan, gerçek benliğine ancak Allah'ın gizliliğini kabul ederek ulaşabilir. Gizlilik, koruma ve hazırlık içerir. Bu süreçte insan gizliliği bir eksiklik değil, bir fırsat olarak görmelidir. Gizlilik, insanın gerçek benliğini bulmasına yardımcı olur. Allah'ın ışığı insanı gerçek kimliğine götürür ancak bu ışık bazen gizli kalır. İbn Arabi, Allah'ın gizliliğini kabul etmenin insanın gerçek benliğine yaklaşmasının en güçlü yolu olduğunu öğretir. Ve bir gün o gizlilik kalktığında insan fark eder ki Allah her zaman yanındaydı. Tıpkı sabah olduğunda gecenin karanlığının aslında gökyüzünü terk etmediğini, sadece güneşin ışığına dönüştüğünü anlamak gibi. Gizlilik, Allah'ın insanı koruma ve geliştirme amacıdır. Gizliliği bir kayıp değil, bir fırsat olarak görmek, insanın ruhsal yolculuğunun en önemli adımıdır. İbn Arabi, Allah'ın gizliliğini kabul eden bir insanın gerçek yakınlığı ve gerçek benliğini bulacağına inanır. Sonuç olarak Allah'ın gizliliği, insanın en karanlık ve en zor zamanlarında aslında en yakın olduğu andır. Bu gizlilik, insanı geliştiren, saflaştıran ve gerçek benliğine kavuşturan bir süreçtir. İbn Arabi, Allah'ın gizliliğini bir koruma ve hazırlık olarak görmemizi öğütler. Gizlilik, insanın ruhsal yolculuğunun başlangıcıdır. Ve bir gün o gizlilik kalktığında, insan Allah'ın her zaman yanında olduğunu fark eder. O zaman anlar ki o yalnızlık hissi onunla dolmak için boşaltılmış bir alandan başka bir şey değildi. Allah, insanı gerçek benliğine ulaştırmak için gizlenmiştir. Ve işte o an gizlilik sona erer ve insan gerçek aydınlanmaya ulaşır. Artık yalnız olmadığını, hiçbir zamanda olmadığını bilerek